Türk Sırlarına tekrar hoş geldiniz. Burada Türk sineması ve televizyonunun ışıltılı dünyasından en büyüleyici ve içten hikayeleri ortaya çıkarıyoruz. Bu yıldızlara bizim kadar hayransanız, büyüyen topluluğumuzu desteklemek için abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve katıla dokunmayı unutmayın. Katılımınız, sizi sevdiğiniz oyuncuların hayatlarına daha da yakınlaştırmamıza yardımcı oluyor. Etkileyici, ilham verici ve bazen de tamamen hayrete düşüren hikayelerle. Ve bu gece, zamanın yasalarını yeniden yazmış gibi görünen bir kadından bahsedeceğiz. Varlığı, Akın Akınözü de dahil olmak üzere meslektaşlarını bile suskun bıraktı. Evet, sevgili izleyiciler, unutulmaz Ebru Şahin'ten bahsediyoruz. Ebru Şahin yeni filmi Uykucu'nun galasında kırmızı halıya adım attığında sanki yıllar kendi üzerine katlanmış gibiydi. on yıl, tam bir on yıl, tek bir iz bırakmadan geçip gitmiş gibiydi. İlk kez Hercai dizisinde Reyyan rolüyle gönülleri fetheden oyuncu. Kariyerinin ilk günlerindeki halinden neredeyse tamamen farklıydı. Uykucu galası, İstanbul'un en seçkin mekanlarından birinde. Türk sinemasının en büyük isimlerinin bir araya geldiği bir kutlama mekanında yapıldı. Bunlar arasında Akın Akınözü, Hazal Kaya ve Barış Arduç vardı. Ancak Ebru ortaya çıktığı anda tüm kameralar döndü. Işıkların altında belli belirsiz parıldayan zarif beyaz bir elbise giymiş, sessiz bir zarafetle yürüyordu. Saçları doğal dalgalar halinde dökülüyordu, makyajı zahmetsiz. Yumuşak ve gerçekti. Abartıya ihtiyacı yoktu, o bir gösteriydi. Güzellik sırrı sorulduğunda sadece gülümsedi ve "Hiçbir sır yok. Huzur insanı güzelleştirir," dedi. Bu replik, gala fotoğraflarından daha hızlı yayıldı. Saatler içinde hayranlar bu repliği platformlarda paylaşıyor ve kendi düşüncelerini ekliyorlardı. Gerçek güzellik iç huzurla başlar. İhtişamı aşan bir cümleydi. Gençliğin gerçek sırrının ameliyat değil, dinginlik olduğunu hatırlatan bir cümleydi. Ve devam ederken, sevgili izleyiciler, huzurun en üst düzey güzellik olduğuna katılıyorsanız beğene tıklamayı unutmayın. Ve bunun gibi daha fazla zamansız an için Türk Sırları'nı takip etmeye devam edin. Birçokları için Ebru'nun hikayesi. Onu uluslararası bir fenomene dönüştüren romantik drama, Hercai ile başladı. Reyyan rolünde İzleyicilerin asla unutamayacağı sıcaklık, güç ve samimiyet niteliklerini temsil ediyordu. Ancak bu rol sadece bir başlangıçtı. Yıllar içinde cesarette kendini yeniden keşfetti.
Destan da tarihi dramayı araştırdı. Yasak Elma da ise derin duygulara yelken açtı. Daha sonra, Uykucu da Akın Akınözü ile ortaklığı yelpazesinin romantizmin çok ötesine uzandığını kanıtladı. Ve şimdi, Uykucu için Akın Akınözü ile yeniden bir araya gelen Ebru, olgunluğun ve büyünün kavşağında duruyor, hala ışıldıyor, hala kendisi. on yıl önceki yüzünü şimdiki haliyle karşılaştırın, gözlerindeki aynı ışıltı. Aynı yumuşak gülümseme, aynı nazik ateş. Bir hayranın güzelce yazdığı gibi.